Bekir Güvendi, İstikamet Harita e, firmasının sahibiyim. E, yıllardır haritacılık adına e, hem yurt dışında hem de Türkiye'de olmak üzere son altı yıldır Türkiye'de e, devam etmekteyiz. E, şu anki teknolojiye biraz ayak uydurmak için hem e, fotogrametri olarak e, drone ölçümlerimiz, modellememiz devam ediyor. E, hem de cihaz kiralamanımız, Total Station'la e, G P S filomuzla e, o şekilde kiralamaya devam ediyoruz. Drone görüntüleme şu an Türkiye'de daha yaygın olmayan bir e, ölçüm sistemi olduğu için biz de hemen e, bu işe girmek istedik. Çünkü daha öncesinde üç yıldan önce, e, üç yıldır ehliyetli bir ticari ehliyetimiz var. E, daha Türkiye'ye girdiğinden itibaren biz bu işe girdik aslında. Ancak teknoloji biraz o zaman biraz daha yavaştı. E, şimdi daha güzel bir, orijinal bir e, cihaz oldu drone. Her türlü modelleme işlemleri, halihazır işlemleri ve kübajla alakalı bütün kazılarda, dolgularda, işte köprü, otoyol, herhangi bir şekilde baraj ölçümleri gibi, yani tüm aklımıza gelebilecek herhangi bir ölçümlerde drone ile alakalı tüm halihazır işlemlerini, modellemeleri yapabiliyoruz. Aynı zamanda noktası olarak, nokta bulutu olarak da mesleğimizle alakalı her türlü kodlu işlemleri bize veriyor. Biz de bu şekilde görüntülemeleri yapıp üç boyutlu ortofoto gibi bütün müşterilerimizin istediği şekilde detaylı bir şekilde hizmet veriyoruz onlara.